Kırılma indisi n kalınlığı D olan paralel yüzü saydam levhaya normal ile teta açısı yapacak biçimde gönderilen bir ışık ışını bu ortamdan çıktığında delta x kadar sapıyor. Delta x'in azalması için niceliklerinden hangilerinin azalması gerekir şeklinde sorulmuş. Şimdi delta x dediğimiz bu kayma miktarı arkadaşlar, delta x eşittir. Bu ortamın kalınlığı yani D çarpı sin teta 1 eksi teta 2 bölü cos teta 2 şeklinde bir formül yardımıyla bulunabiliyor. Burada hangisiyle doğru hangisiyle ters orantılı olduğuna karar verebiliyoruz. Buradaki teta 1 dediğimiz kısım arkadaşlar gelme açısı. Yani ben bunu bizim buradaki sorumuza düzenlediğimizde D kalınlık tamam. Teta 1 dediğimiz gelme açısı buradaki teta olmuş oluyor. Sin o zaman teta eksi içeriye girdiğindeki açıya da arkadaşlar alfa dersem alfa bölü cos teta 2 dediğimizde kosinüs alfa olmuş olacak. Şimdi buna göre hangisi delta x'i azaltır diye sormuş. Hangisinin azalması? Levhanın kırılma indisi. Şimdi kırılma indisini arkadaşlar azalttığımızda ne olacak? Haliyle az normale yaklaştırmış olacak. Yani şu şekilde bir yol izleyecek. Kırıcı indisini artırırsam çok normale yaklaşır. Azaltırsam az normale yaklaşır. Ve izlediği yol böyle olduğu için alfayı artırdık. Şimdi alfa artarsa hayli arkadaşlar üst taraf azalacak. Alt tarafta arttığı için delta x azalmış olacak. Bir doğru. 2. Levhanın kalınlığı. Kalınlık artarsa, kalınlık azalırsa o zaman ne oluyor? Gördüğünüz gibi delta x'te D azaldığı için delta x azalmış oluyor. Bu da doğru. Gelme açısı. Gelme açısını azaltırsak arkadaşlar sinüs alfada açı azalırsa tabi azalmış oluyor burası, aradaki fark. Üst taraf azalıyor. Veya alt tarafa düşündüğümüzde alt tarafta arkadaşlar üst taraf azaldığı için alt tarafta azalacak Snell bağıntısına göre. Bu azalınca da kosinüs değeri arttığı için alt taraf artmış olacak. Yani üst taraf azalıp alt tarafın artması hayli yine delta x'i azaltan bir etki. Bu da azaltan bir etki olduğu için hepsi burada 1, 2, 3 şeklinde azaldığında azalmasını sağlar. Cevap D seçeneği doğrudur.